Oysa Osman Kavala'nın tutuklanmasına neden olan hani suç duyurusunda o zaman hükümetin bakanı olarak sizin de bir imzanız vardı. Hem o dönemi biraz anlatır mısınız? Neden sizin için bir kırılma noktası oldu ve bunu gerçekten bir öz eleştiri olarak biz alabilir miyiz?
Öncelikle orada biraz yanlış bir bilgi dolaşıyor, onu düzelteyim. Benim bu Gezi davası ile ilgili herhangi bir şikayetim yok, bir imzam yok.
Buyurun tabii.
Davacı değilim, müşteki değilim, müdahil bile değilim. Savcının tek taraflı olarak tüm hükümeti mağdur olarak değerlendirmesi var. Yani hükümetin tümü bundan mağdur olmuştur diye savcının tek taraflı bir değerlendirmesi. Bütün bakanların ismini yazmışlar ve bunların hepsi mağdur olmuştur diye. Bizim bir imzamız yok, başvurumuz yok.
Anladım.
Ve mağduriyetten çekinmeye diye bir usul de yok. Ama ben ne yaptım? Ta 2019'da ilk bu soru bana sorulduğunda henüz partimiz bile kurulmamıştı. Sanırım Şirin Payzın'la T24'te yaptığımız bir YouTube mülakatında ben bunları söyledim.
Evet.
Tutuklu yargılanmaya da prensipte karşı olduğumuzu da söyledim. Şu anda habire hapishane inşaatı var, biliyor musunuz Türkiye'de? Her biri 300 milyon liralık, 400 milyon liralık yatırımlar bunlar.
Evet.
Sürekli hapishane inşa ediliyor Türkiye'nin dört bir tarafında. Çünkü tutuklu yargılanma esas olmuş durumda Türkiye'de. Halbuki gerçek bir hukuk devletinde tutuklu yargılanmanın çok istisnai bir uygulama olması lazım. Tutuksuz yargılanmanın esas olması lazım. Adeta tutukluluk süresi cezanın kendisine dönüşmüş durumda. Halbuki tutukluluk nedir? Henüz nihai bir hüküm yoktur. Henüz o kişinin suçlu olduğuna dair bir hüküm yoktur, bir mahkeme kararı yoktur. O süre içerisinde masumiyet karinesi çerçevesinde de tutuksuz yargılanmanın esas olması lazım. Ve o kadar çok örneği var ki insanlar 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl tutuklu yargılanıyor, ondan sonra beraat ediveriyor.
Evet.
Sen suçsuz musun? Hadi yürü git evine diyorlar. Peki 5 sene o eşinden, çocuklarından uzak kalması, sosyal çevresinde ki itibar kaybı, iş kaybı, meslek kaybı. Bunun hesabını kim veriyor? İnanın yazıktır, günahtır. Ve hele hele, hele hele bir de siyasi müdahale olunca, yani bazı davalara, siyasi nitelikli davaların kendi hukuk mecrasında gitmeyip de siyasi müdahaleyle, siyasi yönlendirmelerle ve talimatlarla yürüdüğünü gördüğümüzde de tabii iş artık bambaşka bir yola gidiyor.
Maalesef kimse vermiyor.
Gerçekten yazık. Şimdi boşuna uğraşıyorlar bakın.
Bunun
Ekonomiyi düzeltmek için boşuna uğraşıyorlar. Hiç uğraşmasınlar. Olmayacak. Yapamayacaklar. Zaten Merkez Bankası'nın elindeki imkan işte faizi artırmayı biliyor. Başka da elinde bir imkan da yok.